1972'de yaşamını yitiren Devrimci Gençlik Hareketi'nin öncüleri Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Arslan isimlerini sonsuzlaştırmak ve daima anmak adına Üç Fidan isminin park, cadde veya sokağa verilmesine ilişkin alınan 23.05.2023 tarih 2023'e 1 sayılı komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon başkanımız buyurun.
Komisyon raporu. Belediye meclis üyelerinden Cafer Doğan, İbrahim Emre Köroğlu, Mehmet Kocaer, İbrahim Akbaş, Özlem Baysal ve Yunus Aslan parçasının imzalarıyla meclise sunulan 04.05.2023 tarihli önergede 6 Mayıs 1972'de idam edilen Devrimci Gençlik Hareketi'nin öncüleri Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan isimlerini sonsuzlaştırmak ve daima anmak adına Üç Fidan isminin Bodrum'umuzca yaşatılması için park, cadde veya sokağa veya bir sokağa verilmesi talep edilmiştir. İlgili talep 04.05.2023 tarih ve 2023-86 sayılı meclis kararıyla komisyonumuza havale edilmiştir. Konu ile yapılan komisyon görüşmeleri sonucunda ilçemiz Bitez Mahallesi 301 ada 6 parselin doğusunda ve Bitez Çökertme Caddesi üzerinde bulunan parka 3 Fidan Parkı adını verilmesi mevcut üyelerin oy birliğiyle kabul edilmiştir. 23.05.2023.
Evet, burada bizim Bitez'de bu park yenilenecek tabii ki. Bitez Kafe ile spor tesislerinin, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nün arasındaki parkın bir ismi de yoktu zaten. Yapılan araştırmada bu parka Üç Fidan isminin verilmesini komisyon uygun görmüş arkadaşlar. Evet. Var mı söyleyecek bir şey var? Buyurun.
Sayın Meclis üyelerim, şimdi bir yanılgıyı düzeltmek istiyorum ya da bir komisyonumuza bir bilgi vermek istiyorum. Aslında 3 fidan değildir, 4 fidandır. Sinan Çemgil de vardır, 68 kuşağıdır. Eski abilerimiz Dursun abimiz daha iyi bilir. 68 kuşağıdır. Bunların 4'ü de ODTÜ'lüdür. 4'ü de tam bağımsız Türkiye için yola çıkmış devrimci bir arkadaş grubudur. Hatta Samsun'dan Ankara'ya Atatürkçü yürüyüşü ilk yapan, tam bağımsız Türkiye için mücadeleyi başlatmış 4 arkadaştır. Sinan Çemgil'in babası Muğla Kuvayi Milliye'nin uzun yıllar başkanlığını yapmıştır. Bunu da unutmamak lazım. Lakin bu 4 arkadaş daha sonra Türkiye Halkın Kurtuluşu Ordusu'nu kurmuşlardır. Türkiye'de ilk silahlı örgüt kurmuşlar ve gerilla hareketini başlatmışlardır.
Ve Nurhak'ta gerilla kampı kurmuşlardır. Sinan Çemgil'in Nurhak'ta bir radar üssünü basmaya giderken çatışma sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından vurularak öldürülmüştür. Aynı şekilde Deniz GEZMİŞ, Yusuf İnan, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan da bu eyleme katılmak için yoldayken tutuklanmıştır. Tabii ki bu arkadaşların eylemleri, yaptıkları bağımsız Türkiye'ye, layık Türkiye için bir mücadele başlatmışlar. ODTÜ'de de ilk fikir derneklerini onlar kurmuşlar. İlk üniversite işgalini başlatmışlardır. Hatta bir örgüt olarak da Türkiye'de ilk silahlı banka soygunluğunu da gerçekleştirmişlerdir. Şimdi bu insanların idamı hak edip etmediğiyle ilgili kesinlikle ben de katılıyorum. İdamı hak etmemişlerdir. Aynı zamanda Gülünün Solduğu akşamı ben 5 kere okudum. Gençliğim boyunca Deniz Gezmiş'in, Mahir Çayan'ın, Hüseyin İnan'ın da şahsım olarak hayranıyımdır. Lütfen buna karşı geldiğim düşünülmesin. Kesinlikle idamı hak etmemişlerdir. İdamda edilmemeleri gerekmekte idi. Lakin bu insanlar suçlu muydu, değil miydi? Onu o zamanki yasalar, banka soydular mı, soymadılar mı, silahlı eylem yaptılar mı, yapmadılar mı? Bunların hepsi belgeli, kayıtlı. Suçsuz olduklarını söyleyemem. Suç işlemişlerdir. Şimdi gelelim şahsi görüşüme. Biz şimdi efendim Bodrum'da yıllardır belediye seçimlerimiz olur. Seçime girerken hepimiz birbirimize burada akrabayız, komşuyuz, arkadaşız ve burası hoşgörü şehridir. Seçime girdiğimizde hep beraber bir arkadaşımızı, bir başkanımızı, bir siyasi partiyi destekleriz. Seçim biter. Seçim bittikten sonra aynı düğünlerde, aynı derneklerde bir arada oluruz. Bir arada sofrada oluruz. Ve hiçbirimiz, birimiz solcu, birimiz sağcı, birimiz bilmem neci değilizdir. Biz sadece Bodrumcuyuzdur, Bodrumcuyuzdur. Bir şeyci değil. Şimdi ben de bu hoşgörü şehrinde yarın öbür gün evimin karşısında atamıza hakaret eden birisinin Mısırlıoğlu Parkı yapmaya kalkmasına karşı gelmeyecek miyim? Ya da Madımak'ta aydınlarımızı yakan insanların birisi de gelip de burada başka bir siyasi bir yapı geldiğinde bir isim vermeye kalkarsa bu hoşumuza gidecek mi? Bu 68-70 ihtilalinden sonra başlayan ülkemizde bir sürü insanın evladı, sağcıda da solcuda da öldüler, ceza yediler, hapislere girdiler, birçok şey yaşadı. Oralarda acı çekmiş aileler var. Onun için biz lütfen belediyemizden ve belediye meclisimizden şahsi ricamdır. Bazı şeyleri siyasallaştırmamak, hoşgörü şehri algımızı bozmamak adına bu konularda çok hassas olunması gerektiğine inanıyorum. Bu konuda da ben bunu şahsım adına uygun bulmuyorum. Bu Deniz Gezmiş'e, Mahir Çayan'a, Hüseyin İnan'a ya da Sinan Çemgil'e değil. Sinan Çemgil'in bir nebze Muğlalıdır. Babası da tekrar ediyorum Kuvayi Milliye'nin burada uzun süre başkanlığını yapmıştır. Ben sadece bu hassas konulara tekrar dönmek, tekrar bunları tartışmak, tekrar bunları siyaset ortamına dökmek, ayrılık getirmek hoşgörü şehrine yakışmayacağına inanıyorum. Saygılarımla teşekkür ederim.
Konuşmanız için çok teşekkür ediyorum. Zaten Meclisin güzelliği de budur yani demokrasiyi ortaya çıkarmak. Burada siz görüşlerinizi oyunuzla zaten belirteceksiniz. Ayrıca bilgilendirme maksatlı da bir konuşma yaptınız. Teşekkür ederiz. Biz de sizin görüşünüze saygı duyuyoruz. Herkes de meclisin görüşüne saygı, çoğunluğun görüşüne saygı duymak zorunda.
Sayın Başkanım, söz almak istiyorum ben de.
Evet, buyurun.
Öncelikle komisyona çalışmalarına teşekkür ediyorum. Atilla Bey'in söylediklerinin %90'ına katılıyorum. Yani kesinlikle idam edilmemeli ve isimlerin yaşatılması konusunda katılıyorum. Öneri babında bir şey söylemek istiyorum. Ben de söz hakkımı orada kullanacağım. Ben de isterdim ki mesela bu tip isimleri verir iken şunların da göz ardı edilmemesi. Yani birkaç isim ben de zikredeyim. Belki hafızalarda kalır, zaman zaman getiriyoruz. Fakat sayımız az olduğu için görüşmeye bile geçemiyoruz oylamadan dolayı. Mesela Cengiz Topel, Fethi Sekin, Aybüke Yalçın, Ferhat Gedik, Eren Bülbül. Bunun gibi isimlerin de komisyonumuzun dikkat ederek, çünkü bunlar da bu ülkeye mal olmuş, vatan için, millet için görevleri esnasında ve terörle öldürülen insanlardır. Bunların da isimleri yaşatılır ise tıpkı Deniz Gezmişler'de olduğu gibi daha kıymetli olacağını düşünüyorum. Atilla Bey'in dediğine de o zaman yine genişletmiş de şöyle demiş oluruz. Bu isimler de var, bu isimler de var. En azından bir denge unsuruymuş gibi yansır diye de düşünüyorum. Bunu belirtmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun Bahattin Bey, siz yine de teklifinizi getirin. Tabii ki değerlendireceğiz. Fethi Sekin zaten çok büyük bir kahraman. İzmir Adliyesi'ne yapılan saldırıyı önleyen, canıyla, hayatıyla, yaşamıyla önleyen bir çok büyük bir kahramandır. Onu hepimiz zaten saygıyla karşılıyoruz Fethi Sekin'i. Eren Bülbül de öyle.
Başkanım bir isim daha var, onu da zikredeyim. Çünkü böyle mezralar sesinin duyulması, isimlerin unutulmaması önem arz ediyor.
Yani hepsi, yo o konularda sıkıntı yok. Bakın fark ettiyseniz biz mesela, evet.
Songül Yakut ismi ilk jandarma komutanı bayan şehidimiz.
Tabii.
Mesela bunlar çok kıymetli isimler.
Siz getirin, değerlendirecektir meclis üyelerimiz de, arkadaşlarımızın hepsi bu konuları. Tabii 6 Mayıs bu arkadaşlarımızın maalesef asılarak idam edildiği gün olduğu için geçtiğimiz ay o zaman gündeme gelen bir konu ve onların hani artık onların da bir sürekli bir yerde anıt gibi bir şey kalsın diye istedi belediye meclisimizin özellikle Cumhuriyet Halk Partisi grubu. Aynı zamanda biliyorsunuz bazen dönemsel şeyler bunlar. Nazım Hikmet vatan hainiydi, vatan şairi oldu. Yani dönem dönem ya da işte belki o dönemde bu arkadaşlarımız asılmasaydı belki şu anda bir partinin genel başkanıydı ki bunları yaşadık yani <laughs> böyle olayları hep birlikte gördük. O yüzden Dönem dönemde tabii değerlendirmek lazım biraz da. Tabii ki bir insan hayatına kastetmiş, birini öldürmüş bir insanın ismini bir yere vermek doğru bir şey değil yani. O ayrı bir şey. Ona bir şey demiyorum ama.
Başkanım bir de geçen ay bu meclise geldiğinde ben Mustafa Bey'e komisyona şunu da rica etmiştim.
Evet.
İade-i itibar istenmişti meclisten zamanında. O iade-i itibar yapılmış mı, yapılmamış mı? Yani iade-i itibar meclise verilmişti, Büyük Millet Meclisi'ne.
Yalnız
Oradan sonuç çıkmış mı? İade-i itibar yapılmış mı, yapılmamış mı? Yarın bu sonradan bize sıkıntı olur mu?
Atilla Bey, Atilla Bey, Atilla Bey.
şimdi bir saniye Mustafa abi.
Bir dakika Emreciğim. Bizim verdiğimiz isim özel isim değil. Üç Fidan ismi. Yani iade-i itibar yapılıp yapılmadığını bilmiyorum.
Tabii. Tabii.
Bir talep var ama sonuçlanmamış bir meclis önergesi var.
Doğru.
Ama henüz o karara bağlanmış bir şey değil. Fakat bizim burada koyduğumuz özel bir isim değildir.
Evet.
Üç Fidan.
Mustafa Bey, o zaman 3 fidan diye değiştirelim. Burada belediye kayıtlarında Deniz GEZMİŞ, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan diye yazıyor. Yani bu o zaman belediye kayıtlarında olmaması lazım. O zaman 3 fidan verelim, hep beraber verelim. Sorun yok.
Üç Fidan zaten. Karar öyle.
Parka 3 Fidan ismi veriyoruz.
Ama burada belediye kayıtlarında Deniz GEZMİŞ, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan adına talep ediyorsunuz. Bu sebepten sakınca görüyorum ben.
Ama parkın ismine bakıyoruz. Bizim vereceğimiz parkın ismi Üç Fidan.
Peki siz bilirsiniz.
Evet, teşekkür ederiz. Emre Bey, buyurun.
Mustafa Bey tabii gereğini anlattı ama zaten konunun bu noktalara çekilmesini hali bu noktalara kutuplaşma veya benzeri olan konuları açanlar da insanlar. Bizim Bodrum'un içerisinde böyle bir yapı ve tutumun içerisinde olmadığımızda aşikardır. Dolayısıyla biz burada dönemin damga vurmuş, devrimciliğe damga vurmuş ve Türkiye Cumhuriyet tarihinin içerisinde gençliğin ve bağımsız Türkiye adına usulsüz, yani tarafımızca usulsüz ve yargısız bir infaz olduğunu düşünmüş olduğumuz bu konuyu anmak için biz bunu şey yaptık. Ve özellikle de burada ismini koyarken de Üç Fidan olarak koymamızdaki sebep bu gibi konuların farklı yorumlanması ve farklı noktalara çekilmesini engellemekti. Bunu söyleyecektim. Mustafa Bey de aynı şeyleri üç aşağı beş yukarı söyledi.
Evet.
Bu konuyu çok fazla daha irdeleyip de şey yapmanın da çok bir manası yok ve tekrar iade-i itibarla da alakalı olarak bir husus yok bizim burada vermiş olduğumuz isimle alakalı olarak. Yalnızca Deniz GEZMİŞ olarak zaten veya X bir isim olarak da vermiyoruz.
Biz burada belirli dönemlerin içerisinde toplumun tüm kültürel yapılarına ve bakış açılarına ve ideolojilerine saygı içerisinde olduğumuz noktada tabii ki bu isimler haricinde de bize gelebilecek, meclisimize gelebilecek olan talepleri değerlendirip gereği görüldüğü takdirde meclis onayıyla diğer isimleri de verebiliriz tabii ki yani.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, Dursun Bey buyurun. Dursun Bey de bir şey söyleyecek.
Arkadaşlar ben <clears throat> saydığınız dört kişiyi bizzat tanıyan ve de az çok arkadaşlığım olan olduğu için sesime rağmen söz almak ihtiyacını duydum.
Tabii buyurun.
Bu arkadaşlar <clears throat> Sinan Cemgil vuruldu. Diğerleri idam edildiğinde 22 yaşındaydılar. Ben de 18 yaşında, 19 yaşında falandım. Şimdi 22 ve cinayet işlemediler. Kimseyi öldürmediler. Bir Amerikalı çavuşu kaçırdılar. Ankara'daki hava üssünden. <clears throat> Onu da öldürmediler. Şimdi bu suçlar bugünkü günümüzde olsaydı yani 3-5 senelik bir cezayla kurtulunabilirdi. <clears throat> Bu iadeye itibar dediniz. İadeye itibar yapıldığını duymadım. Ama <clears throat> zamanın başbakanı idam edilmesinde de oy kullanan Sayın rahmetli Süleyman Demirel çok sonra dedi ki <clears throat> biz bu çocuklara karşı hata işledik. Çünkü <clears throat> 3 tane 20 yaşındaki çocuk cinayet falan da işlememişler. Bu <clears throat> bizim gençlik tarihimizde diyelim bir acı bir yaradır. Siyasi düşüncelerine katılmayabiliriz. Ama <clears throat> Sinan Cemgil ile ilgili dedikleriniz doğrudur. Donanımları itibariyle çok ayrı bir kişiydi. Diğerlerinden. Allah rahmet eylesin. Başka diyecek bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Evet, ben komisyon raporunu oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, bir çekimser oy çokluğuyla kabul edilmiştir.